Bir önceki dönemde mevcut listedeydi. Ben hakikaten bunu kendisi burada diye söylemiyorum. Bunu her gittiğim yere telaffuz ediyorum. Gerçekten bu işe layık olan arkadaşlarımızdan bir tanesi. Bunu cani gönülden laf olsun diye söylemiyorum. Hakikaten bu işe layık olan arkadaşlarımızdan bir tanesi. Allah gönlüne görsün, gönlüne göre versin diyoruz. Allah mahcup etmesin. Allah yolunuzu açık eylesin diyorum ben.
Geçen dönemde çok iyi bir performans gösterdi ama kısmet her şey. Çizgisinden hiç sapmadı. Partimiz ailemizi terk etmedi. Hala mücadeleye devam. Buna da layık bir olduğunu size ben de kendim adıma söz verebilirim. İnşallah böyle örgütten gelen adaylar kazanır. Biz de kendi haklarımızı alırız. Maalesef biz şu an biraz mağdur olmuş durumdayız. Ben kendi ilçem adına söylüyorum. Büyükşehir'i kazandık ama biraz mağduriyet var. Biraz ihmal edilmişiz. Ben de kendi ekibim ve yöneticiler ve halkımdan müthiş bir sitem alıyorum. Fakat bunlar beni aşıyor. Beni aşıyor. Bazen gücüm yetmediği yerler de oluyor. Arkadaşlarımızla mücadele ediyoruz ama inşallah örgütten gelen böyle dostlarımız olursa daha kolay derdimizi anlatır, derdimize çare buluruz diye düşünüyorum.
Sayın Başkan, çok değerli üyeler, saygıdeğer muhtarlar, başkanım, Kırıkhanlı sevgili hemşerilerim, dostlarım, bu sıcak ilgi ve alakanızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Buraya bir aile ortamına geldiğimin farkındayım. Aile ortamında Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir üyesi, bir neferi olmaktan büyük bir onur ve gurur duyduğumu, bu çatının altında sizlerle beraber olmaktan da büyük bir keyif aldığımı vurgulamak istiyorum. Bu sıcak ve samimi karşılamanızdan dolayı tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz ki Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'de üç büyük devrime imza atan, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran, 1950'li yıllarda çok partili sisteme geçerek demokrasi kültürünü bu memlekete yerleştiren, 1970'li yıllarda sosyal demokrasi kavramını bu ülkenin siyasi akımına yerleştirmeye çalışan, köklü üç devrimin mimarlığını yapan bir siyasi hareket. Bu siyasi hareketin bir neferi, bir üyesi olmaktan da biz büyük bir onur duyuyoruz. Genel seçimlerde belki iktidar olamadık ama dönemsel anlamda yerel seçimlerde dönemsel anlamda iktidar yüzü gördüğümüz yerel yönetimleri iktidara taşıdığımız yerler oldu. Bu yerlerde tabanımızın temsil edilmesi, tabanımızın sahiplenilmesi, tabanımıza gerçekten hak ettikleri değerin verilmesi noktasında eksiklikler, yanlışlıklar ve sıkıntılar yaşadığımız ne yazık ki bir gerçek. Biz bu tabanın özünden gelen insanlarız. Bir siyasi partinin başa getirdiği kişiler O bölgede yöneticilik yapıyorsa o yöneticilikle beraber, o insanları onore etmekle beraber bunların sırtına ciddi bir sorumluluk yüklemiş demektir. O sorumluluk da bu siyasi hareketin geleceğine iyi bir miras bırakma sorumluluğudur. Yani bu ister milletvekili olsun, ister belediye başkanı olsun, ister başka bir kademede yönetici olsun. İyi bir miras bırakmak durumunda. Çünkü hepimiz gelip geçici olabiliriz. Ama bu hareket 90 yıldır bir çınar gibi dimdik ayakta. Cumhuriyeti Devleti var olduğu müddetçe Cumhuriyet Halk Partisi varlığını dimdik bir şekilde devam ettirecektir. Bunun mücadelesi için biz azimliyiz. Bizden sonraki gençler de aynı kararlılıkla devam edecekler. Seçilmiş bütün arkadaşlarımız sizlerin tercihiyle seçilsin istiyoruz. Sizlerin takdiriyle seçilsin istiyoruz. Tabanın tercih etmediği, tabanda karşılığı olmayan, tabanın benimsemediği bir insanı başa getirdiğimiz zaman her zamanki yakınmaları bir sonraki dönemde dinlendirmeye devam edeceğiz ne yazık ki. İster belediye başkanı, ister milletvekili, ister başka kademede bir yönetici olsun. Bunlar sizlerin tercihleriyle başa gelsinler. Biz bu tabanın sesiyiz, bu tabanın soluğuyuz, bu tabanın neferiyiz. O açıdan bu taban bizim kaderimizi belirlesin.